Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu annesi çocuğa bakmaya daha layıktır. Ne demek? Yani biri hanımını boşadığı zaman çocuk da varsa, evet, anne evlenmediği sürece o çocuk iki yıl içerisinde anne daha layıktır, daha layıktır ve annenin yanında kalması gerekir ve emir böyledir. Bununla ilgili Efendimiz hadisi An Abdullah bin Amr'in radıyallahu anhuma enne imraeten kalet ya Resulallah inne ibni hâzâ kâne batni lehu vi'âen ve sedyi lehu sikâen ve hicri lehu hivaen ve inne ebâhu tallakani ve arâde en yentezi'ahu minni fekâl leha Resulullah sellem enti ahakku bihi ma lem tenkihi. Ravahu Ahmed ve Ebu Davud ve Sahul Hakim. Abdullah bin Amr Allah ondan razı olsun şöyle anlatıyor. Kadının biri şöyle dedi. Ey Allah'ın elçisi, karnım şu oğlum için bir barınak. Memem su tulumu, kucağım korunak olmuştu. Şimdi babası beni boşadı ve onu benden çekip almak istiyor. Bunun üzerine Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Evlenmediğin sürece sen çocuğu yanında tutmaya daha layıksın babadan. Evet, bu hadisten çıkarılan hükümler. Bir, hadiste geçen sen çocuğu yanında tutmaya daha layıksın ifadesine göre anne kendi çocuğuna bakmaya başkasından daha, daha haklı ve daha layıktır. Çünkü bu ifade daha önce geçtiği gibi annenin çocuğa bakmaya babadan daha layık olduğunu göstermektedir. Hadiste sözü edilen kadın çocuğuna kendisi bakıp büyütmek istemektedir. Bu anne çocuğuna bakmaya babasından daha layık olduğuna göre babadan başkalarından hayli hayli layık olur. Anne bu iş, bu anne bu işe çocuğun diğer bütün yakın akrabasından daha layıktır ve alimler bu konuda evet ne yapmışlar? Görüş birliği etmişlerdir. Buradaki hükmün illeti ise kadının şu sözlerinde ifadesini bulan manadır. Karnım şu oğlum için bir barınak, memem su tulumu, kucağım korunak olmuştu. Bu sayılanlar sadece annelere mahsus anneler manalar, Annelere mahsus manalardır. Ve dünyadaki en büyük dahi bile bu hususta, bu hususlarda anneye yarışa giremez. İşte bundan dolayı Ebu Be- Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu oğlu Asım'ı yanına almak isteyen Hazreti Ömer radıyallahu anhu anha anhu'ya, anhu'ya şöyle söylemiştir. Annesinin korkusu, sıcaklığı ve döşeği büyüyüp tercihini kendisi yapıncaya kadar çocuk için senden daha iyidir. Bundan dolayı alimler çocuğun bakılıp büyütülmesinin hadane yani şeriatla sabit olan velayetlerin bir çeşidi olduğunu ve kadınların bu hususta erkeklerden önce geldiklerini kabul etmişlerdir. Evet. İkinci hüküm, kadının karnım şu oğlum için bir barınak, memem süt tulumu, kucağım korunak olmuştu şeklindeki ifadesi hükme esas olan mananın ma, mananın göz önüne alma, alınması gerektiğini ve şeriat hükümlerinin illetlere bağlı olduğunu göstermektedir. Söz konusu illetler gözetilerek, gözetilerek kulların maslahatına göre hükümler verilmektedir. Maslahat ise tabii ki annedir. Bu illetlerin çoğu temiz ve saf kalmış fıtratlarda mevcuttur. Bunun delili Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın kadının bu sözleri söyleyip onları delil göstermesini reddetmemiş olmasıdır. Aksine Resul-i Ekrem Aleyhisselam şu sözleri söyleyen kadının isteğini kabul ederek onun lehine hüküm vermiştir. Bu da kıyas yapmanın doğru bir şey olduğunu gösterir. Üçüncü hüküm ise hadiste geçen sen çocuğun yanında tutmaya, sen çocuğu yanında tutmaya daha layıksın ifadesi Hanefiler ve Malikiler tarafından çocuğun kendisine bakıp büyütecek kimseyi seçme hakkının olmadığına delil göstermiştir. Bunun ayrıntılı açıklaması bir sonraki hadiste gelecektir. Dördüncü hüküm ise hadisteki evlenmediğin sürece sen çocuğu yanında tutmaya daha layıksın ifadesine göre annenin başka bir adamla evlenmesi çocuğuna bakıp onu yetiştirme hakkını dürür ve bu hakkın anneden sonra gelen kişiye geçmesine sebep olur. Çocukluğun görüşü bu yöndedir. İbnül Munzir bu hususta şöyle demiştir. Kendilerinden ilim öğrendiğin alimlerin hepsi de bu konuda görüş birliği etmişlerdir. Ancak Hasanül Basri Hazretlerinden nakledilen ki İbn-i Hazm'ın görüşü de budur. Görüş bunun tam aksidir. İki hadis sonra bin yüz elli bir numaralı hadiste bu konuyu daha ayrıntılı olarak ele alacağız.
Beşinci hüküm, hadiste geçen evlenmediğin sürece ifadesi kadının yapacağı her türlü evlilik hakkında mutlaktır. Ancak cumhura göre çocuğun annesi eğer onu mahrem bir yakın, yakınıyla evlenirse bu evlilik sebebiyle hadana hakkını hakkın, hakkın düşmez. Yani yakın bir akraba evlenirse yine eğer emzirmek istiyorsa annesine versin, annesi emzirsin. Çünkü yeni evlendiği kocası çocuğun mahrem bir yakını olduğu için ona şefkat ve merhamet gösterecektir. Annenin evlenme sebebiyle bu hakkının düşmesinin sebebi yeni kocasının çocuğa zulmetmesi korkusundan dolayıdır. Eğer kocası, yeni kocası eğer şefkat ederse çocuğa, elbette annesi bütün evet yani süt emziren kadınlardan daha önceliklidir. Oysa burada söz edilen evlilikte böyle bir korku yoktur. Yoksa öyleyse anne evladır. Cenab-ı Hak bu şekilde evet süt emzirme konusunda da anlamayı ve bu şekilde yaşamayı ve kabul etmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.